Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Epic Games'in haftalık bedava oyunu The Outer Worlds oyununda Türkçe yapacağız. Yapmadan önce oyunu bir açalım isterseniz ve oyunun içindeki dile bakalım. Ve gördüğünüz gibi şu an oyunun içindeki dil yabancı. Şimdi arkadaşlar bir de Yama ile beraber bakalım oyuna. Öncelikle Discord sunucusuna koyduğum WinRAR dosyasını için dosyayı çıkartıp masa üstüne koyuyoruz. Sonra bilgisayarımda açıyoruz. Epic Games'in içinde TheoSpecs giriyoruz. Indiana klasörün içinde content var. Content içinde Packs var. Packs içinde benim verdiğim dosyayı atıyoruz. Dosya burada ve oyunumuzu başlatıyoruz. Ve gördüğünüz gibi oyun Türkçe oldu. Oyunu başlatırken oyun bir hata verdiğini gördünüz. O hata önemsiz. Tamam deyip geçiyorsunuz ve oyuna devam ediyoruz. Oyunu Türkçe yama yapan Cinder Clover ekibine teşekkür ediyoruz. Başka bir oyunlarda yama istiyorsanız yorumlar yazınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.